Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı hem kendileri hem de Fenerbahçe için hayati önem taşıyan sezonun ilk derbisinden önce kolları sıvadı. Ezeli rakiplerinin bir nokta beş milyon euro olarak belirlediği derbi priminin altında kalmamak için kulübün sponsorlarından destek istedi. Başkan Serdal Adalı geldiği ilk günden bu yana kulübün sponsorlarını başarı odaklı olarak sistemin içine çekmek istiyor. Özellikle büyük maçlardan önce ekstra prim talebinde bulunuyor. Safi ve Koç'tan olumsuz cevap kimi zaman bazılarından olumlu cevap alıyor, kimi zaman almıyor. Olumsuz cevap almasının en önemli nedeni ise sponsorlarla yapılan sözleşmelerde zaten başarı odaklı maddelerin olması. Buna rağmen Başkan Adalı'nın başta İnönü Stadı'nın sponsoru Koç Holding ve forma sponsorları arasında yer alan Safi Holding'ten de Fenerbahçe derbisi için prim talebinde bulunduğu iddia edildi. Gelen bilgilere göre ise iki firmanın da tarafsızlık ilkesi gereğince Beşiktaş'ın bu talebine olumsuz yanıt verdiği bildirildi. Başkan yarın akşam Ümraniye'de. Bu arada Beşiktaş Başkanı Adalı yarın akşam derbiden bir gün önce takımın Ümraniye'deki kampına katılacak. Hem son dönemde gösterdikleri performans yüzünden eleştirilen futbolcularla bir araya gelecek. Hem de uzun zamandır bir araya gelmediği Sergen Yalçın'a desteğini gösterecek. Ayrıca derbinin primini açıklayacak. Gelen bilgilere göre siyah beyazlıların hocası Fenerbahçe derbisi için ekstra prim talebinde bulundu. Zaten oldukça düşük olan takımın konsantrasyonunun bu sayede ayağa kaldırılacağına inandığını söyledi.